Yangın söndürmede kullanacağımız ekipmanların her şeyden önce yangın sınıfına, tipine uygun olması lazım. Örneğin suyu ki bir söndürme maddesidir. Biz sıvı yangınlarda özellikle petrol ürünlerinin yanma durumunda kullanmayız. Bu yangını daha büyütecektir. O nedenle kullanacağımız alet, ekipman ve söndürme maddelerinin yangın sınıfına uygun olması gerekiyor. Bu bilgiye sahip olması gerekiyor. Yangın donanımının ve kullanacağımız teçhizatın özellikle yanabilecek maddelere çok yakın olmamakla birlikte bir emniyetli mesafede fakat yine de göreceli olarak yakın bir mesafede bulunması gerekiyor. Hazır durumda olması gerekiyor. Bakım ve kontrollerinin yapılmış olması gerekiyor. Yangınla mücadelede iki şey çok önemlidir. Birisi basınç, diğeri de debi. O nedenle kullanacağımız bütün teçhizatların ve cihazların bu iki özelliği karşılayacak tipte ve standartta olmaları, o nedenle bize gerekli basıncı ve suyu yani debiyi getirmeleri, temin etmeleri gerekiyor.